Ben Cansu Ayaz, Antalya'dan katılıyorum.
Hoş geldiniz memleketinize.
Ee, bir buçuk aydır, <laughs> evet zaten buradayız.
<laughs>
Bir buçuk aydır e, bu firmayla beraber e, çalışıyorum. E, benim kendi sağlık problemlerim de vardı, onları aştım ama ben en büyük e, sağlık e, çözümünü babamda gördüm. E, buradaki katılımcılardan bilmiyorum, A L S hastalığını bilen var mı?
Evet, kas hastalığı.
Evet, M S'in ölümcül versiyonu ve hiçbir tedavisi yok. Ee, ben kendi babamı bahsedeyim size. Ee, benim babam üç yıldır A L S hastalığıyla savaşıyor. Ee, şu an mamayla besleniyor ve kolunu kaldıramıyordu, yürüyemiyor. Yani nasıl yürüyor size? Bir yeni yürümeye başlayan bir bebek gibi, bir çocuk gibi yürüyordu evin içinde. Ee, ben bu bantlarla tanıştığımda babama bunu anlattım. Bana hiçbir faydası olmaz dedi. Ne çaresi olacak dedi. Kabul etmedi. Ve e, hemen bir iş fırsat toplantısına annemi de beraberinde götürdüm. Annem müthiş etkilendi. Oradaki doktor bir beyin e, bu mesleği bırakıp e, M S hastalığını bir hemşiresini çözüme kavuşturduğunu anlattı. E, hemen biz eve gittik. E, o akşam evde toplandık. Dedim baba ne kaybedersin yani bir deneyelim şu bandı, izin ver bir yapıştıralım dedim. Annem de çok destekledi. Ve biz o gün babamın iki ayak bileğine, iki el bileklerine, dizlerine, sırtına, beline yarım yarım böyle yapıştırdık. Aklınıza gelebilecek melatonin, işte B on iki hepsini. Ondan sonra ertesi gün gece saat böyle on on bir civarlarıydı. Ben tam yeni uyumak üzereydim. Annem aradı. Dedi müsait misin, sana geleceğiz. Baban seni görmek istiyor. Benim babam kolunu kaldırmış o gece. Yani bu ne kadar bizim için etkili olabilir ama bizim için müthiş bir şey çünkü e, yani banyosunu annem yaptırıyor, dişlerini annem fırçalıyor ve benim babam bu kolunu hiç kaldıramazken buraya kadar kaldırdı. E, o gece uyuyamadık yani. Ve hemen sponsorum Cemile ablayı aradım. Abla dedim mucize bu yani, benim babama bile etki ettiyse herkese eder. Ve şu an iki haftadır kullanıyor. İkinci haftada aldığımız sonuç, babam şu an hızlı bir şekilde yürümeye başladı. Her gün dışarı çıkıyor. Normalde dışarı çıkamıyordu. Yani biz korkuyorduk çıkar düşer başına bir şey gelir diye. Ben aynı apartmanda yaşıyoruz zaten. Geçen gün evime gidiyordum. Baktım babam sitenin etrafında yürüyor. Yani müthiş bir şey benim için.
Evet. İsim neydi?
Cansu.
Cansu Hanım, bizimle bu güzel sonucu paylaştığınız için, hepinizi duygulandırdığınız için.
Herkese duyururum. Yani ben mesleğimi bıraktım, bu işe gönül verdim.
Mesleğiniz neydi?
Ben din kültürü öğretmeniyim.
Öğretmenlikten istifa ettiniz ve bu projeye dahil oldunuz.
Aynen ben